Hepinize de merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün Fransa'ya gidiyoruz. 3 günlük bir Fransa tatiline gideceğiz. Paris. 3 günlük, yani 3 partlar halinde video çekeceğim. Şu an sabah saat 5. Yani 4 saatlik bir araba yolculuğumuz olacak. Şimdi uyandım. Üstümü değiştireceğim. Daha sonra yolda belki uyurum, bilemiyorum. Airbnb'den ev kiraladık 3 günlüğüne. Yani bugün birinci gün vlog. Birinci günde bakalım neler yapacağız. Yolculuk artı birinci gün vlog. Neyse, ben çok konuşuyorum. O zaman hadi geçelim videoma. Arkadaşlar, biz şu an Fransa sınırlarına girdik. Şu şekilde. Daha 3 saat 5 dakikalık bir yolumuz var. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, biz şu an petrole geldik. 15 dakikalık bir mola vermiştik. Kahve içtik. Şu an tekrardan yola çıkıyoruz. Bir saatlik bir yolumuz var. Arkadaşlar, biz şu an Fransa'ya geldik. Paris'e merkezde 24 dakika mesafemiz var. 24 dakika sonra Eyfel Kulesi'nin önüne gideceğiz.
Arkadaşlar biz şu an arabamızı park ettik. Eyfel Kulesi'nin otoparkına park ettik. Şu an Eyfel Kulesi'ne gideceğiz. Sonra da Louvre'a gidecekmişiz. Aynen öyle. Arkadaşlar biz şu an Eyfel Kulesi'ni gördük. Şimdi de Louvre Müzesi'ne gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, biz şu an eve geldik. Biliyorsunuz ki Airbnb'den 3 günlük 2 gecelik bir ev kiralamıştık. Şu an burası benim odam, bu oda, bu dolap 3, ben, Arin ve Nisan. Bu yatak zaten birazdan gösteririm, kısa bir ev turu yaparım. Bugün Louvre Müzesi ve Eyfel Kulesi'ne gittik. Zaten 4 saatlik bir yolculuk yaptığımız için yorulmuştuk. Eve gelip dinlendik. Şimdi yemek yiyeceğiz. Ondan sonra bayağı biraz dinlenip belki duş alırız. <clears throat> Ondan sonra belki akşam Eyfel Kulesi'ne tekrardan gideriz benle babam. Çünkü Eyfel Kulesi'nde ışıklar açılıyor biliyorsunuz ki ben ışıklı halinde görmek istiyorum. Eğer öyle olursa hazırlanacağım. Beraber hazırlanıp bu akşam da Eyfel Kulesi'ne giderek günü kapatacağız. Daha sonra ikinci gün vlog da ayrı bir parta gelecek. Üçüncü gün vlog da dönüş vlogla birlikte ayrı bir vlog da gelecek. Şimdi kısa bir ev turuna geçelim o zaman. Arkadaşlar şöyle bir ev. Burası koridora açılıyor. Böyle. Burası benim yatağım. Burada küçük komodinler var. Buraya Arin eşyalarını koydu. Diğer komodin de var. Böyle bir dolap, böyle bir çekmece. Sonra biraz buradaki dolabı da çok az yerleştirdim. Burası da ben, Arin ve Nisan, bir de çantalarımız var bu şekilde. Bir de odamın şeyini göstermek istiyorum. Dışarıdan geldiğimizde pek mutlu olmamıştım çünkü dış görünüşü çok kötü duruyordu. Ama bence bir yandan da güzel. Şöyle bir köpek var. Çok korktuk. İlk geldiğimizde bize havlamıştı. Küçük küçük küçük. Anlamıyorlar. Arkadaşlar şu şekilde bir koridor var. Şu şekilde de bir banyo. Banyomuz şu şekilde. Duşakabin var. Böyle bir çamaşır makinesi bile var. Böyle. Böyle bir aynamız var. Bence gayet güzel. Özellikle bu aynanın ışıklandırması da çok güzel. Şimdi mutfağa gidelim. Arkadaşlar burası da ebeveyn odası. Şu şekilde. Şimdi mutfağa gideceğiz. Burası da böyle bir koridor. Burada ayakkabılık var. Burada da tuvalet var. Şu şekilde ders araları biraz kötü ama şu şekilde şu şekilde böyle bir şeyler. Ben ev şu şekilde. Bence gayet güzel bir ev kiralamak için. Bu akşam eğer tekrardan söylüyorum Eyfel'e gidersek hazırlanacağım. Elbisemi giyeceğim. Belki de pantolon yine üst giyerim. Belki soğuk olabilir ama bugün beklentimizin üzerinde de sıcaktı. Ve ben elbise çok az getirmişim arkadaşlar. 3 günlük kombin getirmişim. Fakat keşke bir yedek kombin de getirseymişim diyorum. Onda çok pişman oldum. Eğer siz tatile gidiyorsanız mutlaka yanınıza yedek yedek tişört falan, tişört pantolon falan götürün arkadaşlar.
O zaman akşama kadar görüşürüz. Akşamda bakalım neler olacak. Evet arkadaşlar, şu an saat tam olarak 21.31. Saat 9.30 oldu ve biz gitmiyoruz Eyfel Kulesi'ne. Yarın gideceğiz. Yarın full olarak gezeceğiz. Hem sabah hem akşam kahvaltımızı yapıp çıkacağız. Bugün bu kadardı. Vlogumu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup ve like atmayı unutmayın. O zaman hoşça kalın.